Herkese merhabalar arkadaşlar. Tavla eğitim videolarımızın tavlada duplikasyon yani ikilemde bırakma konusu ile beraberiz. E, bu videoda sizlere tavlada duplikasyon nedir, duplike etmek nedir, e, bunlardan bahsedeceğiz. Duplikenin e, tavladaki anlamı şudur. Rakibin olası iyi zarlarına karşılık pullarımızı aynı menzile konumlandırarak rakibi kısıtlamaktır. Yani pullarımızın rakibimize vurulma ihtimallerini en aza indirmektir. Biraz tabii karışık gibi gelebilir fakat örneklendirdiğimizde çok daha iyi anlayacaksınız basit örneklerle. Evet, ilk örneğimize bakalım isterseniz. Rakibimizin şu anda barda bir tane kırık pulu var. Sadece bizim dört kapımız açık ve bizim de toplamamız için son pulu buradan getirmemiz gerekiyor. İçeri sokmamız gerekiyor. Ve burada biz iki bir atıyoruz. Şimdi bu iki biri nasıl oynamamız gerekiyor? Duplikasyon kuralına göre neler düşünmemiz gerekiyor oynarken? Bunları anlatacağım. Şimdi öncelikle rakibimizin içeri girebilmesi için dört atma ihtiyacı var. Çünkü bizim sadece dört kapımız açık. E, Bu yüzden rakibimizin hedeflediği ilk e, rakam dört. Sıradaki zarda dört atması gerekiyor. Bu yüzden tabii rakibimizin burada yapabileceği en güzel senaryolardan bir tanesi bu pulu hem girip hem de bizim dışarıdaki pulumuzu vurabilmek. Bunun için biz iki biri öyle bir oynamalıyız ki bu ihtimalleri en aza indirelim. Bu yüzden de şuna dikkat edeceğiz. Rakibimiz burada dörde ihtiyacı olduğunu söylemiştik. Eğer yapabiliyorsak iki taraftan da rakibimizin dört atmasını sağlayacak şekilde konumumuzu almalıyız. Yani iki biri mesela bu şekilde oynadığımızda rakibimizin hem dört zarı ve üç zarını rakibimize olumlu zar olarak vermiş oluyoruz. Fakat biz ikiyi dışarıdan, biri de içeriden oynadığımızda rakibimizi iki taraftan da dörde bırakmış oluyoruz. Yani rakibimizi dört ile kısıtlamış oluyoruz. Rakibimiz dört attığında buraya girecekken e, burada bizi kıramıyor. Burada rakibimizin bizi kırabileceği tek zar bizim böyle oynadığımız takdirde dört çar, yani dört dört zarı. Rakibimiz sadece dört ile girip burada dört dört atmalı ki burada ikinci bir puluyla bizi kırabilsin. Bu da ihtimali en aza indiriyor bu pozisyonda. Evet, konumu biraz değiştirerek farklı bir örnek verelim. Bu pullar içeride olsun. Yine rakibimizin bir tane pulu olsun. Aynı yerde bizim dört e, evimiz açık olsun ve dışarıda getireceğimiz bir tane e, pulumuz olsun. Şimdi burada tabii senaryo biraz değişiyor.
Ee, yine rakibimiz dört ile giriş yapacak ve en fazla dört altı ile e, buraya kadar gelebiliyor. Fakat e, rakibimizin bir dört dört ihtimali bu sefer e, zıplayarak buraya kadar erişebiliyor. Yani az önceki örnekte olduğu gibi biz ikiyi böyle oynayıp biri de içeriden oynarsak rakibimiz dört dört attığında birinci dört, ikinci dört, üçüncü dört ve dördüncü dörtte bizi e, vuruyor. Yani bizi vurma pozisyonuna dört dört atışında girebiliyor. Bu yüzden bizim bu dört dört menzillerinden kaçınarak e, bu hamleyi yapmamız lazım. Yani burada en mantıklı şekilde iki bir dışarıdan oynayarak e, hedefimiz doğrultusunda pulu yaklaşabildiğimiz kadar içerideki evimize yaklaştırmamız gerekiyor. Örneği biraz daha değiştirelim. Burada rakibimizin iki pul kırığı olsun. Yine dört evimiz açık. Pulumuz bu sefer biraz daha yakın ve yine biz iki bir atmış olalım. Bu sefer yine iki biri dışarıdan oynadığımızda rakibimizin yine dört dört menziline giriyoruz. Yani buradaki mantık tek bir ihtimal bile olsa rakibimiz dört dört attığında bizi burada kırabiliyor. O yüzden açık olan tek bir kapı bile olsa çift zar menzillerine bizim girmemiz gerekiyor. Yani burada iki oynayıp içeriden de bir oynayarak rakibimizin dört dört atışından kurtulabiliriz. Burada bir örnek daha verelim. Yine rakibimizin bir tane kırığı var. Bizim de bu sefer dört kapımız değil de beş kapımız açık. Yine dışarıdan içeri girmek için uğraştığımız bir tane pulumuz mevcut. Yine iki bir atmış olalım. Şimdi bu iki biri şu şekilde oynamayacağımıza göre ve tabii ki burayı bozmayacağımıza göre ikiyi dışarıdan oynamamız kesin. Biri burada nerede oynayacağız? Burada şu durumdan faydalanacağız. Şimdi rakibimizin beş altı menziline mi bırakmak daha doğru yoksa beş beş menziline mi bırakmak daha doğru? Bunu zaten menzil konusunda e, söylemiştik. E, çift atma ihtimali rakibimizin tek atma ihtimalinden daha düşük olduğu için e, genelde bu tarz durumlarda çift zarlara bırakmamız gerekiyor. Yani, yani burada beş beşe bırakmamız gerekiyor ki vurulma ihtimalimiz yarı yarıya daha düşsün. Evet, şimdi başka bir pozisyona geçelim. Bu pozisyonda da rakibimizin içeride bir tane çapası var. Bir tane bizim açığımız var. Ee, dışarıda da rakibimizin e, iki tane çapası var ve bizim içeri girmek için e, uğraştığımız bir tane burada pulumuz mevcut. Şimdi burada dört bir atmış olalım. Şimdi dört birde ne oynamamız lazım? Şimdi burada ilk yapmamız gereken bu pulu şu ilk çapadan kurtarmak. Yani tek bir vuruş şansı bırakmak. Çünkü burada zaten hala hazırda birde, altıda ve ikide rakibin vuruş menzilindeyiz. En azından şu pulların menzilinden çıkarmamız gerekiyor. Burada dört kesin oynuyoruz. Burada dörtten sonra biri nasıl oynayacağımız önemli. Bir de de X C'ye göre Şu hamleyi doğru olarak veriyor. Yani iki taraftan da iki zarına bırakmamız gerektiğini program bize söylüyor. Evet, duplikasyon konusundaki son örneğimize bir bakalım. Burada da yine ilk önce pozisyonumuzu inceleyelim. Bu sefer pulumuz biraz daha zor durumda. Rakibin kalesinde sıkışmış şekilde duruyor. Bizim altı atarak bu pulu kurtarmamız gerekiyor. Ve bunu karşılayacak bir tane rakibimizin on üçünde bir çapası var. Ve aynı zamanda bizim birimizde, yani rakibin yirmi dördünde bir çapa daha bizi, bizi burada rakibimiz hazır şekilde bekliyor. Ve bizim burada attığımız bir beş üç var. Şimdi burada beşimiz zaten kesin. E, bu pulumuzu oynayamadığı için, içeriden de beş oynayamayacağımız için beşimiz kesin. Burada üçü ne yapmamız gerekiyor? Buna bakacağız. Şimdi duplikasyonun amacı hatırladığınız gibi rakibimizin iyi zarlarını kısıtlamaktı. Burada rakibimizin içeride iyi bir zarı var. Yani üç burada e, rakibimiz bizi vurmak için kullanacak atacağı herhangi bir üçü. E, bu yüzden e, burada da rakibimizin iyi zarını üçe denk getirmemiz gerekiyor. Yani üç zarını rakibimizin iki taraftan da üç menziline getirerek oynamamız gerekiyor. Burada üçü şu şekilde oynayıp bir tercih de kullanabiliriz. Fakat burada rakibimize iki tane iyi zar veriyoruz. Burada yine üç ile bizi kırabiliyor. Bu rakibimiz için iyi bir hamle. Ve burada da bizi altı ile kırabiliyor. Yani rakibimize altı, bunun yanı sıra üç atma şansı veriyoruz. Fakat üçümüzü bu şekilde oynayarak rakibimizi kısıtlamış oluyoruz. Duplike yaparak iki taraftan da üç iyi zarına bırakıyoruz. Evet, duplikasyon kelimesi bu arada İngilizceden Türkçe'ye geçmiş bir kelime olduğu için bu kelimeyi Türkçeleştirmek adına sevgili Sabri Büyüksoy ustamızın yakıştırdığı bir tabir var. Bu da ikilemde bırakma. Bu videoda da kendisine bir selam göndererek bu tabir için teşekkür ediyoruz. Duplikasyonu en iyi Türkçeleştirebileceğimiz kelime Sabri abimizin de dediği gibi ikilemde bırakma olarak kullanabiliriz arkadaşlar. Evet, bir sonraki konumuz da çeşitlendirme. Bunu da daha biraz açıklayıcı olarak anlatırsak esneklik kazandırma diyebiliriz. Aslında duplikasyonun tam tersi çeşitlendirme konusu. Duplikasyonu genelde rakibimize karşı savunma pozisyonlarında uyguluyoruz. Çeşitlendirme ise genelde kaçış pozisyonlarında ya da saldırı pozisyonlarında uyguluyoruz daha çok. Çeşitlendirmeyi biraz daha açıklayacak olursak tavladaki anlamı iyi zar ihtimallerimizi artırma amaçlı pullarımızı farklı hanelerde konumlandırmak. Tabii ki yine bunlara da biraz örnek verelim. Daha iyi anlamanızı sağlayalım bu şekilde.
Evet, çeşitlendirme konusuna şöyle basit bir örnekle başlayalım. Rakibimizin bu pozisyonda bir tane kaçmaya yönelik bir tane pulu var bizim kalemizde. Ee, burada da üçer tane karşılıklı yine rakibimizle pullarımız var. Biz burada iki bir atmış olalım. iki biri burada nasıl oynarız? Dışarıdan şu şekilde pulu gelebiliriz. Fakat burada bir rakibimize bir altı üç atma şansı bırakabiliriz. Ya da bir diğer e, seçenek şu olabilir. Yeni başlayan tavlacılar bu tarz hareketleri çok yapıyorlar. E, ama bizim özellikle Türk kültüründe bir tabir vardır. Hani kule yapma tabiri. Burada zaten e, çeşitlendirme konusunda e, en çok biraz da buna e, yönelik anlatımlar yapacağız. Yani burada iki biri bu şekilde oynayıp kule yapmanızın hiçbir anlamı yok. iki biri burada içeriden bir ve iki oynayarak çeşitlendirebiliriz. Burada neyi çeşitlendiriyoruz? İçerideki pulu olası vurma ihtimallerimizi çeşitlendiriyoruz. Yani bu pul altı ile dışarı kaçamazsa bizim bu pulu ne şekilde vuracağımızı bir göz atalım. Burada şu anda şu pozisyonda sadece beş ile vurabiliyoruz. Fakat iki biri bu şekilde oynadığımızda beş, dört ve üç zarlarıyla hem pula bir saldırı ihtimalimiz çoğalıyor hem de buraya alabileceğimiz kapı ihtimallerimiz çoğalıyor. Biz de bu ihtimalleri çoğaltmaya tavlada en basit tabirle çeşitlendirme diyoruz. Yine başka bir örnek üzerinden gidelim çeşitlendirme konusuna. Bu sefer rakibimizin burada bir bizim ikimizde bir çapası olmuş olsun. Bizim board'umuzda şu an çok güçsüz görüyorsunuz. yedi ve sekiz kapımızı almışız fakat içeride yeterli güçlü kapılarımız yok. Ve biz beş üç atmış olalım. Yine e, tavlaya yeni başlayan oyuncuların çok yaptığı hatalardan bir tanesi beş ve üçü yine bizim kültürümüzde kule e, yapmakta çok fazla kullanıyorlar. Fakat biz burada çeşitlendirme konusuna uygun şekilde oynarsak beşi burada altı kapısı üzerine oynayıp üçü de e, geriden oynayabiliriz. Bu şekilde içeri alacağımız kapılara uygun şekilde konumlanmış oluyoruz. Burada örnek veriyorum. beş bir ile altı iki ile bir sonraki zarlarda ya da işte üç bir, dört iki gibi ihtimallerle kapı alabiliriz. Ya da işte iki iki gibi güzel kapı alacağımız ihtimaller kendimize yaratabiliriz. Fakat beş üçü bu şekilde oynadığımızda, kule yaptığımızda bu ihtimallerin çoğunu e, maalesef çöpe atıyoruz. Burada bir sonraki zarlarda açık verme şansımız da yükseliyor. Burada rakibimizin bizi kırma ihtimalleri de bu şekilde yükseliyor. O yüzden biz kendimizi bir sonraki hamlede en iyi şekilde konumlanabileceğimiz beş üçü çeşitlendirerek bu şekilde daha verimli oynayabiliyoruz. Evet, yine tavlada başımıza çok gelebilecek pozisyonlardan bir tanesiyle çeşitlendirmenin son örneğini verelim. Burada rakibimizin kaçmaya yönelik bir tane son pulu var. Bizim de onu karşılamaya hedefleyen üç tane pulu var. Fakat bu üç pul burada uzakta bir kapı yapmış durumda. Bu kapının bize hiçbir faydası yok. Yani rakibimiz, örnek veriyorum, şuraya bir menzile girdiğinde, bize yaklaştığında biz sadece dört ve dördü oluşturacak herhangi bir zarı attığımızda rakibimizi vurabiliriz. Fakat biz burada mesela üç bir attık. Burada pullarımızı yaydığımızda pullarımızı çeşitlendirmiş oluyoruz. Yani rakibimiz mesela buralara geldi. Biz onu hem iki ile hem dört ile hem de beş ile vuracak şekilde yayılmış oluyoruz. Bu şekilde çeşitlendirme yapabiliriz. Yani burada sadece dört ile ve dördü bulacak zarlarla ya da işte iki iki ile rakibimizi vurabilecekken bu şekilde bir çeşitlendirme ile şansımızı daha fazla artırabiliriz. Yani bu üç pul olmak zorunda değil. Burada iki pulla bile çeşitlendirsek vuruş ihtimallerimizi yine e, neredeyse iki katından daha fazlasına çıkartabiliriz. Evet, duplikasyon ve çeşitlendirme konusunu çok basit örneklerle anlattık. Bu konular karşınıza daha farklı şekillerde gelebilir, daha karmaşık şekillerde gelebilir. Fakat e, mantığı temelde e, hep aynıdır. E, bu ana e, kuralları bilmeniz e, yeterli olacaktır. Doğru hamleyi yapmak için sizlere yeterli olacaktır. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yeni gelecek videoları daha iyi takip etmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu videoyu da lütfen beğenmenizi rica ediyorum. Hepinize sağlıklı günlerde tavla oynamak dileğiyle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.